Lise ve üniversite yıllarımdan beri iyi kötü pul biriktiren biriydim. Ee, daha sonra İngiltere'de bir e, konudan dolayı pullara daha bilinçli bakmaya, tarihi vesikalar olduğunu anladım. O günden beri elime geçen her pulu ayırt etmeden biriktiriyorum. Çok geniş koleksiyonlarım birikti ama yıllardır günlük telaşe içinde hiçbir zaman bu pul koleksiyonlarımla, pul biriktirmelerimle onlarla ilgilenip, tasnif edip, onların künyelerine göre, bilgilerine göre ayırıp daha korunaklı hale getirmek için rahat bir yeterli zamanım hiçbir zaman fırsat olmamıştı. Ta ki korona günlerinin başladığı ilk günlere kadar.
E, bildiğiniz gibi koronanın, salgının, hastalığının ilk başladığı e, günlerde hepimiz evlerimizde kalmak zorunda olduk. Birçoğumuz için sıkıcı olan bu günler benim için bulunmaz bir fırsattı. Hemen açtım, e, pul biriktirdim, kutularımı, albümlerimi ve teker teker ilk önce e, Osmanlı ve ülkemiz pullarına, Cumhuriyet dönemi pulları üzerinde çalışmaya başladım. Çalıştıkça Atatürk ve Cumhuriyet'le ilgili pullar çıktıkça beni bir heyecan kapladı. Yavaş yavaş aklımda acaba bir e, Atatürk temalı, Cumhuriyet temalı yani konulu bir pul koleksiyonu yapar mıyım diye fikirler gelişmeye başladı. Bu süreçte e, abim de e, çocuk edebiyatı yazarı, yıllardır e, çocuklar için yazar. E, bunun yanında e, yirmi otuz kitabı var. Aynı zamanda yedi sekiz eseri de Atatürk'le ilgili. E, bir akşam telefon açtım. Dedim ki abi çok güzel böyle böyle Cumhuriyet'le ilgili pullar var. E, işte bunları bir kitap çalışması içinde e, kalıcı bir şekilde değerlendiremeyiz miyiz? Yani oradaki düşüncem şu. E, hem bir e, Atatürk ve dolayısıyla Cumhuriyet dönemimizi bir işlemek. E, ikincisi de e, maalesef son yıllarda pullar işte evlerin kulla, kuytu köşelerinde, e, sayfaların arasında sararıp solup gitmekte, çoğu da kaybolmakta. Onları da bu vesileyle bir gün yüzüne çıkarma düşüncesiyle ilk önce yazar abim e, bazı değerlendirmeler yaparak e, bunun bir özgün çalışma olamayacağı fikrine belirtti bana. Yani olumsuz cevap verdi. Aradan iki üç gün geçti. E, geri döndü bana. Beni aradı kendisi. Biraz pullar hakkında sorguladı. E, bir Atatürk'ün hayatını kronolojik sıraya göre anlattığımız zaman yeterli sayıda pul basılmış mıydı? Bunları bulabilir miydik? Bende var mıydı? Bu sorgulamaları yaptı. Haklı olarak, doğal olarak kendi ilgi alanı olmadığı için. Ben de e, cevaplarını verdim. Olmayanları piyasadan bulabiliriz dedim. Bence yeterli olduğunu söyledim. E, o zaman fikrini söyledi. E, dedi ki pullarla Atatürk'ün hayatını anlatmak özgün bir çalışma olabilir. Dolayısıyla bu fikir buradan çıktı. Ben de heyecanla evet dedim. Ondan sonra gece gündüz başladık. E, o bana yazdığı metinleri gönderdi. Ben de yazdığı metinlere göre içeriklerine uygun pulları buldum. Eksiklikler varsa piyasadan araştırdım. Yani yedi sekiz aylık bir çalışma süreci içinde e, kitap olarak e, bugün ortaya çıktı. Bazen çok kolay bulabileceğimizi düşündüğümüz bir pulu bulmak aylarımız aldı. Ama hiç ummadığım, örneğin Osmanlı'nın bazı kıymetli pulları, örneğin e, işgal pulları, onların da arşivimden çıkması e, bizi sevindiren olaylar oldu. Hatta bu gelişmeler bu pullar da ortaya çıkınca arşivimden Bazı küçük eksiklikler de e, piyasadan edinince çocuklar düzeyinde başladığımız kitap çalışmasını aynı zamanda yetişkinler düzeyinde de daha kapsamlı bir şekilde iki kitap çalışması, iki ayrı düzeyde kitap çalışması olarak sonuçlandırdık. Tabii tek tek bazı pullarla ilgili çok ilginç, bazen aylar süren çalışmalarımız oldu. Bir ülkeyi genel olarak tanımak istiyorsanız hiçbir şey yapmayın. Önce bastığı bütün pullara bakın, o ülke hakkında genel fikir edinirsiniz. Her düzeyiyle. Ekonomisi, siyasal rejimi, doğası, kişileri, liderleri, her alanda sporu, başarısı, sanatı, kültürü, her alanda bir bilgi edinirsiniz. Bu anlamda düşündüğümüz zaman yani pullar bana göre e, en kıymetli tarihi belgelerdir. yirmi dokuz Ekim, işte on Kasım günlerine denk gelmesi gerçekten benim için de Cumhuriyete inanan, Cumhuriyet'in değerlerine bağlı, hala da o, o hepimiz için önemli olan o milli mücadele, mücadele dönemini okuyan, araştıran biri olarak böyle bir günde de böyle bir kitap çalışmasıyla sonuçla yap, yapabilmemiz beni ayrıca mutlu eden, hislendiren e, ve daha heyecanlı kılan e, bir konu oldu. Tabii ki onun da sevinci ayrı. Atatürk on Kasım'da vefat ediyor. E, vefat etme anısına yayınlanan güzel bir pul. E, Dolmabahçe'de on altı Kasım'da e, Atatürk'ün Türk bayrağına sarılı tabutu e, büyük bir törende bir katafalka konuluyor. Üzerine yerleşecek milletin ziyaretine açılıyor. E, daha sonra on dokuz Kasım'da e, Atatürk'ün cenaze namazı kılındıktan sonra naaşı Sarayburnu'ndan Yavuz Zırhlısı ile e, İzmit'e götürülüyor. E, İzmit'ten de beyaz trenle alınarak Ankara'ya götürülüyor. O dönemi temsil eden pullar. E, Atatürk'ün cenazesi Ankara'da törenle karşılanıyor. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi önüne getiriliyor. Meclis önünde hazırlanan e, katafalka yerleştiriliyor. E, daha sonra yirmi bir Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde büyük bir törenle geçici kabir olarak ayrılan Etnografya Müzesi'ne getiriliyor ve hazırlanan mermer lahitin üzerine konuluyor. Biliyorsunuz Atatürk e, yeni Anıtkabir yatı yapılıp bitirilinceye kadar bin dokuz yüz elli üçe kadar Etnografya Müzesi'nde kaldı naaşı. E, bin dokuz yüz elli üçte Anıtkabir tamamlandıktan sonra ebedi e, yer olan e, Anıtkabir'e nakledildi naaşı.